Sitare Hanım'ın böyle bazı hamleleri olacak. Tabii siz bunları benden bilmiyorsunuz. Değil mi Melek Hanım?
Korkma, avantanı kaybetmezsin Fevzi'cim. Zaten hepsi Sitare'nin cebinden çıkıyor. Gerekirse fazla ödetirim. Canı yansın.
Bravo Melek Hanım. Çok doğru yerden yaklaştınız.
Hanımın mı arıyor? Hala bilmiyor değil mi benim şoförüm olduğunu? Öğrendiğinde yüzündeki ifadeyi görmeyi çok isterim.
Yo yo. Hem bilmiyor hem de arayan Türkan değil. Kadir.
Ver bana, ver ver ver. Kadir?
Alo, alo. Alo. Allah Allah Fevzi ne oldu sesine ya?
Kadir ben Melek.
Vah! Melek sen misin?
Fevzi seni aradığını söyleyince hemen telefonu aldım.
Tamam çok çok iyi etmişsin bence de çok iyi. Zaten Melek bak çok önemli kararlarım var, tamam mı? Şimdi ben de zaten Fevzi'yi arayacaktım, diyecektim ki Fevzi Melek'i aynı yerde aynı zamanda gibi diyecektim. Yani aynı yere getirir misin ama tek başına ha. Yanında kimse olmasın. Benim ona söyleyecek çok özel kararlarım var. Bazı şeyler planladım da bizimle ilgili. Onu ben anlatacaktım sana. Olabilir mi? Gelebilirsin değil mi?
Gelirim tabii Kadir. Tabii ki gelirim. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler vardı zaten. Süper zamanlama.
Tamam, tamam zaman değerli. Çok, o zaman ben şimdi yürümeye başlıyorum, tamam mı? Ben yürüyorum, bilakis oraya doğru ben yoldayım. Yoldayım ben. Tamam.
Kadir'e gidiyoruz. Aynı yere.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım.
Kadir o kadını bir daha görmeyeceğine söz vereceksin.
Vermiyorum, vermiyorum. Karışmayın benim işlerime ya. Yani bana yalanlar attırıyorlar ya, pembe pembe. Çarpılacağım ya. Büyümeye başladı. Ben kararlarımı uygulayacağım. Ben...
Kadir.
Aa!
Ben geldim.
Hoş geldin ya. Hoş geldin ya. Oh, ne güzel geldin ya. Oh ne güzel kokuyorsun. Çok güzel. İçim böyle var ya bir böyle pır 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 oluyor. Serçe kuşu gibi. Oh ya biraz üstüme bulaştırayım. <laughs> Zeynep'e söyleyeyim de bana senin parfümden alsın. Yastığıma sıkarım değil mi?
Kadir. Babanlarla konuştun herhalde.
Evet ne yazık ki ben konuşmak zorunda kaldım. Ben ne yapsaydım ki değil mi? Konuştum. Evet.
Çok üzdüler mi seni?
Evet. Çok üzdüler. Peki seni de mi üzdüler mi yani? Seni de mi?
Beni de çok üzdüler Kadir.
Aha tüh ya, ama ben ne yapsaydım ki ben? Babam söylemek, konuşmak zorundaydım ki ben ya. Ben ne yapabilirdim sen söyle ben.
Yo, senin yapabileceğin hiçbir şey yok Kadir. Baba bu. Baba sözünden çıkılır mı hiç? Bak benim babam yanımda olsa ben hiç onun sözünden çıkar mıydım?
Doğru, Allah rahmet eylesin ama Asaf amca bizi sana gördürtmedi ya bir de. Ben var ya baba, ilk defa babamın lafından sokağa çıkıyorum, dışarı çıkıyorum yani.
Belli bir noktadan sonra artık kendi kaderimizi kendimiz belirlemeliyiz.
Gerçekten de mi? Kendimiz mi çizelim peki? Peki ben nasıl yol çizebilirim? Çünkü hani ben hani nasıl olacak peki ben hani normal değilim ya birazcık.
Kadir, sen yalnız değilsin ki.
Değilim değil mi? <laughs>
Ben varım, Zeyno var.
Evet ya, sen de varsın, bizim bir de evimiz falan da olursa var ya, değme yanında çarşı kebabı.
Kadir, bir daha bizi ayırmalarına izin veremeyiz.
<laughs>
Bizim adımıza karar vermelerine izin veremeyiz. Bunu bir kere yaptılar. Bir daha izin vermeyeceğiz değil mi?
As yapmamalılar.
Zeyno'yu, beni, seni bir daha ayırmalarına izin vermeyeceğiz. Ben dayanamam buna.
Evet ya, değil mi? Ben kapıyı salsam sen açsan değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok bir kere daha sarılabilir miyiz? Ya ne güzel oluyor biliyor musun? Böyle seni görünce böyle bir tane ilkbaharda yağmur yağıyor ya, sonra toprak kokuyor her yer. Ben öyle koku hissediyorum sana sarılınca. Oh ne güzel kokuyorsun.
Vallahi ne biz bir şey yapabiliriz ne Sitare Hanım. Bu kadın bizim Kadir'i oyuncağı yapar. Biz de böyle aval aval bakarız. Ah be Kadir'im, ah be oğlum ya.
Ben bir yukarı çıkıp Sitare'yi bekleyeceğim azıcık. Konuşmak istediğim fikirlerim var. Benim moralim düzelince yaratıcılığım tavan yaptı. Sen de gelmek ister misin? Bir şeyler içeriz, bir kahve falan.
Ben eve gitsem daha iyi Ozan. Babam bekler.
Peki. O kadar uzun boylu değil diyorsun. Olsun, bebek adımlarıyla da olsa bugün bir gelişme sayıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep, bu meseleyi halletmiş gibisiniz. Biraz daha normal mi karşılamaya başladın durumları acaba?
Yani hayır, öyle mi anlaşılıyor anlamıyorum. Ben sadece insanlara bağırmaktan, çağırmaktan çok yoruldum, o kadar.
Tamam tatlım, sakin ol. Ben senin tarafındayım. Ben zaten seninle başka bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bir kahve içelim mi birlikte?
Evde durumlar nasıl? Baban daha iyi mi?
Yani umarım. Babamı üzmek çok kolay. Ama bizim bir dengemiz var. O denge bozulmadığı sürece sıkıntı yok.
Hı. Benim bir şey dikkatimi çekti.
Ne?
Sitare çok her şeyinizin içinde.
Bilmem yani aileden biri gibi aslında. Hatta biz Sitare Hanım'a çok güveniriz.
Hı hı. Bak hayatım, ben onu çok eski tanırım. Sitare'nin iyiliği daha çok kendinedir.
Pardon Müjgan ama bu nereden çıktı şimdi ben anlamadım. Mesela geçen gün babamdan özür dilemene yardımcı olan Sitare Hanım değil miydi? O da mı kendineydi mesela?
Tatlım, beni yanlış anlama. Sitare gerçekten benim eski bir arkadaşım. Hatta onun sayesinde ben bu ajanstayım. Ama Sitare'nin böyle kafasının arkasında sürekli kendi lehine çalışan bir mekanizma vardır. Böyle çıkır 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 sürekli çalışır durur. Böyle insanları istemediği şeyleri yapmaya iter hiç fark ettirmeden. Acaba sana da Ozan konusunda böyle bir şey yapıyor olabilir mi? Hayır, yani böyle bir şey yapıyorsa ben yanındayım her zaman, onu söylemek istiyorum sana.
Dışarıdan öyle gözüküyorsa düzelteyim hemen. Ben kimsenin aklıyla hareket etmem. Sitare Hanım'ı dinliyorsam da güvendiğimdendir. Bugüne kadar beni yanlış bir yere çekmediğindendir. Müjgan, yanlış anlama ama yani bu söylediğin şeyler, ima ettiğin şeyler hiç hoş olmadı gerçekten. Yani benim en zor zamanlarımda Sitare Hanım bana anneden farksızdı.
Ama hayatım, Sitare senin annen değil.
Anneye daha yakın biri olmadı bugüne kadar. O yüzden bu benim için çok kıymetli. Hayatımı bilmiyorsun. Neyse, bu konuyu burada kapatalım olur mu?
Tamamdır. Babana çok selam söyle.
Olur, söylerim.
Başkasının aklıyla hareket etmezmiş. Hı. Sen onu benim külahıma anlat. Eminim Sitare seni asla avucunun içine almamıştır.